Taşımada öncelik dereceleri vardır. Birinci derece öncelikli yaralılar, yani çok aciller hangileridir? Hangi e, kazazedelerdir? Solunum zorluğu e, olanlar, şoka girenler, kanaması olanlar, geniş yanık olan kazazedeler, göğüs yaralanmaları, açık ve kapalı kırıklar, açık karın yaralanmaları, gaz zehirlenmeleri, ezik yaygın yaralar, ağır kafa travmaları, bunlar birinci derecede öncelikli yaralılardır. Bunları öncelikle e, taşımak gerekiyor. İkinci derecede öncelikli yaralılar, yani acil diye ifade edebiliriz. Hayati tehlike yoktur bunlarda. Ancak ağır yaralar vardır. Ee, örnek olarak omurga yarası olanlar, turnike uygulananlar, iç kanamalı, iç kanaması geçirenler, donan kişiler, derin olmayan yanıklar. İkinci derece e, olarak bunları taşıyacağız. Üçüncü derece öncelikli yaralılar ise değerli arkadaşlar acil olmayanlardır. E, bu tip e, kazazedeler yürüyebilir, kendi halinde yürüyebilir. Örnek olarak hafif kesikleri söyleyebiliriz, çıkık ve burkulmaları söyleyebiliriz, tehlikesiz doku ve yaralanmaları söyleyebiliriz. Dördüncü derece öncelikli yaralılar en ağır vakalar. Değerli arkadaşlar, ilk yardımcının bir uygulama yapamayacağı vakalardır bunlar. Mutlaka bir uzmanın ve yetkililerin e, sağlık kuruluşundan gelen sağlıkçıların müdahale etmeleri gereken e, kazazedelerdir. Çok ağır vakalar, beynin göründüğü vakalar veya ölmüş olanlar şekliyle değerlendirilir. İlk yardımcılar bunlara bir uygulama yapmamaları gerekiyor.